Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün üslü ifadelerle örnekler çözeceğiz. Hazırsak ben Begüm hocanızla bu yola devam. Haydi bakalım. İlk örneğimize gelirsek eksi beş üzeri eksi dört ifadesini, bu eksi dörtten nasıl kurtuluyorduk? Cevap verenler evet, takla attırıyorduk. bir bölü eksi beş üzeri dört yazıyordum. Eşittir. Bu çift kuvvet olduğu için içerideki eksiği ne yapıyordu? Aslında şöyle değil miydi bu? Eksi beş çarpı eksi beş çarpı eksi beş çarpı eksi beşten artı yirmi beş çarpı artı yirmi beş olmuyor mu? Yani bu pozitif yapmıyor mu? Artı beş üzeri dört olmaz mı? bir bölü, hatta parantezde kaldırabilirim. Tekrar yazayım. Şurayı da silelim gördüysek. beş üzeri dört desem. O zaman x ifademiz bir bölü beş üzeri x'ten eşitlik olduğu için tabanlar eşit, üstler de eşit olacak. X buradan dört geldi. üç üzeri iki ifademize bakıyorum. bir bölü üç üzeri y'ye eşit demiş. E ben bu eksilikten kurtarırken takla attırdıysam bunu eksiye çevirmek için de bir bölü üç üzeri eksi iki yazmaz mıyım? O da eşittir bir bölü üç üzeri eksi y ise e, eksi iki eşittir eksi y ise y buradan ne gelir? iki. Var mı buraya kadar bir sıkıntı? X eksi y'yi sormuş. X dörttü. Y'm iki idi. Cevabım ikidir. Görelim. E, beş üzeri x'e A, iki üzeri x'e B demiş. E, iki yüz, iki yüz üzeri x'in A B cinsinden değeri nedir? Bu soru fazlasıyla karşınıza çıkmıştır. Çok güzel bir sorudur. Yapalım hep birlikte. iki yüzün, hop güzel yazalım. iki yüzün asal çarpım algoritmasını yapayım. Bunu hatırlıyoruz değil mi? Çarpanlar ve katlar konusunda görmüştük. ikiye böldüm yüz, ikiye böldüm elli, ikiye böldüm yirmi beş. ikiye bölebilir miyim hala? Evet, beşe böldüm beş, beşe böldüm bir. O zaman iki üzeri üç çarpı beş üzeri iki üzeri x olmadı mı? iki yüz. Hı, bunu bir güzelce yazayım. iki yüz üssü x eşittir iki üzeri üç çarpı beş üzeri ikinin x'inci kuvveti olmadı mı? Bunu da şöyle yazamaz mıyım? Var mı buraya kadar bir sıkıntı? Devam ediyorum. Bunu böyle yazsam Oldu mu? E bana iki üzeri x'e ne demiş? B demiş. B'nin kübü. beş üzeri x'e ne demiş? A demiş. A'nın karesi. O zaman iki yüz üzeri x'in ifadesi A B türünden cinsi B küp çarpı A kare şeklindedir. Var mı buraya kadar bir sıkıntı? Bu güzel bir sorudur ve bütün yani denemelerde, şeylerde karşınıza gelir testlerde. Devam ediyorum. Matematik bir benzetme sanatıdır. Ee, iki üzeri x artı bir eşittir beş ise on altı üzeri x ifadesi nedir diye sormuş bize. Hemen yapalım. Şuraya çektim. iki üzeri x artı bir eşittir beş mi demiş bize? Evet. iki üzeri x çarpı iki üzeri bir şeklinde ayıramaz mıyım bunu? Tabanları ise üstler toplamışım, yazmışım. Tabanları ayırdım. Eşittir beş mi? iki üzeri x ifadesini yalnız bırakmak için her yeri ikiye bölmeyeceğim mi? Çarpım durumundan kurtarmak için bölmem gerekmiyor mu? Evet. Bunlar gitti. iki üzeri x ifadesi beş bölü iki oldu. Tamam mı? Devam ediyorum. Bu şimdi cepte. Şimdi on altı üzeri x ifadesine bakayım. on altı üzeri x ifadesini aldım buraya. Hemen bakıyorum. Yani ben iki üzeri bir şey şeklinde yazabiliyor muyum on altıya, ona bakacağım. Devam ediyorum. on altı ikinin kaçıncı kuvvettir? Şimdi aklınızdan şu da geçiyor olabilir. Hocam dört üzeri iki yazamaz mıyız? Yazarız ama ben iki üzeri x'li ifadenin değeri bende var ya. Yani ben o iki üzeri x'li, yani iki tabanında bir şey yazmaya çalışayım ki beş bölü ikiyi de kullanabileyim istiyorum. Devam ediyorum. iki üzeri iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. Kaçıncı kuvvetiymiş? Dördüncü kuvveti. iki üzeri dört üzeri x. iki üzeri x üzeri dört yazsam bir şey değişir mi? Evet, değişmezdi. Çünkü neydi? Üssün üssü ifadesinde üsler çarpılıyordu. Hiçbir şey değişmiyor. iki üzeri x üzeri dörde mi eşitmiş? on altı üzeri x. E bana iki üzeri x'i ne buldum ben? beş bölü iki. beş bölü ikinin dördüncü kuvveti yazabilirim. E neydi beşin dördüncü kuvveti? altı yüz yirmi beş bölü ikinin dördüncü kuvveti on altı. Var mı buraya kadar bir sıkıntı? Tamamdır. Devam ediyoruz. altı yüz yirmi beş bölü on altıyı da görelim. Nehir A sayısının çeyreği B sayısının yarısına bölünce C sayısını buluyormuş. Buna göre C kare sayısı nedir? Ah, en sevdiğim soru. Çeyreği deyince hocam nasıl üssü de bölmüyor muyuz falan filan. Hiç ona girmiyoruz. Bir şeyin çeyreği ne demekti arkadaşlar? bir bölü dört demek değil mi? Bir şeyin yarısı ne demek? bir bölü iki demek. Bak bunları üstüne yazdım. Yapacağım sayıyı bir bölü dörde bölmek, çeyreğini soranı. B sayısını da ikiye bölmek. Var mı buraya kadar bir sıkıntı? Hemen alıyorum. A sayısının çeyreği mi demiş? dört üzeri yirmi bölü dörde böleceğim o zaman. Bunun üstünde bir bir vardı. Bölmede ne demiştik? Bu yukarı çıkar, çıkarma işlemi olarak dört üzeri on dokuz mu geldi? Var mı buraya kadar bir sıkıntı? Devam ediyorum. Bu A sayımdı. Çeyreğini buldum. Şöyle yapalım. Bu A sayısıydı. Şimdi B sayım neymiş? iki üzeri onun yarısını istiyor. Yarısı ne dedim? ikiye bölmek. Bunun üstünde bir bir var. iki üzeri dokuz oldu. Tamam mı? Devam ediyorum. A sayısının yarısını bunu buna bölünce dört üzeri on dokuzu iki üzeri dokuza bölünce C sayısını bulacakmış. E bunun tabanları eşit olmadığı için ben bir bölme yapamıyorum. Üstleri de eşit değil. O zaman iki üzeri iki üzeri on dokuz yazsam bölü iki üzeri dokuz yazsam olur mu? Hı hı. iki üzeri otuz sekiz mi oldu? Bölü iki üzeri dokuz mu? Devam ediyorum. Yukarı yolladım. dokuz, yirmi dokuz. iki üzeri yirmi dokuz geldi. Nasıl bulduk hocam diyenler için bir de yazayım. iki üzeri otuz sekiz eksi dokuzdan ne gelir? iki üzeri yirmi dokuz gelir. C sayısını böyle mi bulmuş? E, C'nin karesini istiyor. iki üzeri yirmi dokuzun karesini istemiyor mu? Bu C sayımdı benim. E, C'nin karesini istiyor. Böyle bulmayacak mıyım? E, çarptım. iki üzeri. Hadi yirmi dokuzla ikiyi bir çarpın. Oradasınız değil mi? Haydi. Tamam, yazdım. elli sekiz. Var mı buraya kadar bir sıkıntı? Of, bizim için C kare sayısı iki üzeri elli sekizdir. Şöyle dört tabanında da yazabilirdik. dört üzeri yirmi dokuza eşittir. Tamam mı? Devam ediyorum. Kaç basamaklıdır sorularına geldik. on altı üzeri beş çarpı yirmi beş üzeri on bir sayısı kaç basamaklıdır diye sormuş bize. Şimdi on altı üzeri beş sayısına geldim. Bunu nasıl yazarım? ikinin kuvveti şeklinde yazayım. yirmi beş sayısını da beşin kuvveti şeklinde yazacağım. Düzenleyelim. on altı ikinin kaçıncı kuvvetiydi? Hı hı, dördüncü kuvveti. iki üzeri dört üzeri beş çarpı beş üzeri iki üzeri on bir mi? Evet. O zaman iki üzeri yirmi mi oldu bu? Çarpı beş üzeri hı hı, yirmi iki oldu. Üssün üssü olduğunda üsleri çarpıyorduk değil mi arkadaşlar? Evet, devam ediyorum. Şimdi bakıyorum içinde bunun yirmi tane iki, bunun da yirmi iki tane beş mi var? Bizim onlarımız yirmi tane geliyor içinde. iki çarpı yirmi çarpı beş üzeri, ah durun pardon. iki üzeri yirmi çarpı beş üzeri yirmi çarpı beş üzeri iki diye yazamaz mıyım? Üstleri ayırdım. Tabanları eşitse üstler toplanıyorsa ayrı tabanlarda yazdım. beş üzeri yirmi çarpı beş üzeri iki yazdım. Tamamdır. Burada şu ikisi şöyle çekeyim. on üzeri yirmi olmadı mı? beş üzeri iki de başında var. Var mı buraya kadar bir sıkıntı? E, yirmi tane on yok mu burada? E tamam. Burada yirmi basamaklı. E, yirmi beş çarpı on üzeri yirmiden yirmi basamak buradan geliyor. iki basamak da buradan geliyor. yirmi artı ikiden yirmi iki basamaklıdır diyorum. Hop, sığdırdım. Evet. Var mı buraya kadar bir sıkıntı? Devam ediyorum. E, merak nebat her zamanki gibi. Kolay yol yok mu bunun ayol? Sevgili olmak da dert galiba böyle. Beyin kıvrımlarını sevdiğim olmaz mı hiç demiş Profesör Doktor Nimbus çok bilir. iki ve beş çarpanlarından üssü küçük olan kadar on çarpan oluşur. Her on çarpanı bir basamak demektir. Geri kalan katsayı olarak basamak getirir. Baktık. Her on çarpanı neydi? Bak üssü küçük olan kim? yirmi değil miydi? E beşe de o üsse eşitledim. E on üzeri yirmi, yirmi tane on, yirmi basamak. E yirmi beşten de iki basamak geldi. Toplamda yirmi iki basamak oldu. Devam ediyorum. Bunu yapmaya ne dersiniz? iki üzeri sekiz neydi? Siz söyleyeceksiniz. iki üzeri üç üzeri üç desem çarpı beş üzeri iki üzeri beş desem. Bunu da iki üzeri dokuz desem çarpı beş üzeri on desem. Tamam mı? Devam ediyorum. E, üssü küçük olan dememiş miydi şurada bize? Evet. Üssü küçük olan iki üzeri dokuz çarpı beş üzeri dokuz çarpı beş desem. Bunu da beş çarpı on üzeri dokuz desem. Buradan dokuz basamak geliyor bizim için. E bir basamak da burada var. dokuz artı birden on basamaklıdır. Oldu mu? Bakalım. Bizim için ifade on basamaklı gelir. Devam ediyoruz. Bu da çok güzel bir soru. otuz altının karesi çarpı yüz yirmi beş eksi bir sayısı sondan kaç basamağı dokuz olur? Devam ediyorum. Bu da çok güzel bir soru. Şuradan otuz altıyı bir çekeyim. Hmm, otuz altıyı nasıl yazayım? İçindeki iki çarpanları gerekmiyor mu benim için? Evet. Hemen yazdım. otuz altının asal çarpan algoritmasını yapayım. Yazması kolay olsun. Sileriz. Hiç sıkıntı değil. ikiye böldüm. on sekiz, ikiye böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. iki üzeri iki çarpı üç üzeri iki mi? Tamam. Üssü iki mi yazmış bize? E bu ikisi içinde geçerli değil mi? iki üzeri dört çarpı Hmm, şurada bir hata oluşmuş. üç üzeri dört olmaz mı? Tamam, devam ediyorum. Ee, beş üzeri üç ifadesi olmaz mı bizim için? Şurada bir hata var ya. Hı, tamam, düzelttik. Düzelterek yazalım hatta şunları. Şu üst hem buna hem de buna etki etmez mi? Evet, şu da gitti. Şu da şöyle olsun. iki üzeri dört çarpı üç üzeri dört çarpı beş üzeri üç mü? Evet, devam ediyorum. üç üzeri dört neydi bizim için? Şurayı da düzeltelim. Hı. Ee, şimdi bu ifadeden iki çarpı, şimdi üssü küçük olanı yapmıyor muyduk? Ya ikinin ya beş beşin tabanındakilerin üssü küçük olanını yazıyorduk. iki üzeri üç çarpı beş üzeri üçü de yanına yazsam iki çarpı üç üzeri dört olmaz mı? Tamam. O zaman ne oldu? on üzeri üç mü oldu? üç basamak buradan geldi. Daha kaç tane dokuz olduğuna bakacağım. Şuradan da bakıyorum. Ee, iki çarpı üçün dördüncü kuvveti nedir? Evet. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi kere üç seksen bir. seksen bir. Evet. E seksen bir ile de ikiyi çarptım. Evet. yüz altmış iki. yüz altmış iki çarpı on üzeri üç mü? Ama şuradan bakıyoruz. Eksi bir. üç tane de dokuz gelecektir buradan. üç tane dokuz gelir. Oldu mu? Var mı buraya kadar bir sıkıntı? Devam ediyorum. on altı üzeri beş tane tavuk olan bir çiftlikte her tavuk günde iki yumurta yumurtluyor. Bunları dört üzeri iki tane yumurtalık paketler halinde paketi iki üzeri dört T L'ye satılıyor. Günlük ciro ya da toplam para ne kadardır? Ee, şimdi benim on altı üzeri beş tane tavuğum var. E bunu iki tabanda yazayım. Her şey iki tabanına çevrilir gibi gözüküyor sayılar, değil mi? Hemen yazıyorum. on altı üzeri beşi iki tabanında yazdım. iki üzeri hı hı. dört üzeri beş mi? Yani iki üzeri yirmi tane neyim var benim? Tavuğum var. E iki üzeri yirmi tane tavuktan her günde iki yumurta yumurtluyorsa her biri, her tavuk. E bunu iki ile çarpmayacak mıyım? Şurada küçük bir... Hı, evet. iki üzeri yirmi çarpı ikiden de iki üzeri yirmi bir tane yumurta olmaz mı? Evet. E paket sayımı nasıl bulacağım? Yumurtaları o paketlere böleceğim ki kaç paket gerekli benim için. Şunları da düzeltelim. Hı. iki üzeri yirmi bir tane yumurtam mı var?
iki üzeri yirmi bir yumurtam var. dört üzeri iki paketim var. E dört üzeri ikiyi iki tabanında yazmak için, bölme yapabilmem için iki tabanında yazmam gerekmiyor mu? Evet. iki üzeri, şöyle uzun yazayım. iki üzeri iki üzeri iki desem, bölü iki üzeri yirmi bir desem, hemen biraz aşağı çekeyim. iki üzeri yirmi bir bölü iki üzeri dört desem, o da ne olur? Hı hı. iki üzeri on yedi olur. Şurayı da düzeltelim. Hı. E, iki yüz on yedi tane benim paketim varmış. E, bir paketten iki üzeri dört T L kazanıyorsam iki yüz on yedi paketten kaç tane kazanmam gerekir? iki yüz on yedi ile iki üzeri dördü çarpacak mıyım? Tamam mı? Geldim. Çarptım. iki üzeri yirmi bir T L para kazanmış oluyorum. Oldu mu? Var mı anlamadığımız bir şey? Üslü ifadelerde genel olarak gelebilecek örnekler bu tiptedir. Bunları tek tek kendiniz kapatarak çözünüz. Çözümlerime bakınız. Durdurarak tekrar tekrar dinleyiniz. Eminim ki üslü sayılarda olmuştur. Cepte. Güzel gidiyoruz diye düşünüyorum. Bütün videolarımızı izleyin. Tek tek analiz edin ve güzel güzel dinleyiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu hafta çok güzel geçti benim için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.